Torunu yaşındakilere bile hanımefendi, beyefendi diye hitap eden ince bir kişiliği Mahmud Sami Ramazanoğlu'nu anlatacağız bugün. Açık konuşalım, zihnimizdeki klasik Şeyh Efendi fotoğraflarına bile uymayan bir görünüşü vardı. Bu mümin çehre hepimize olan ve adını koyamadığımız dertlerimizin de çaresiydi aslında. Bir incelik anıtı, bir nezaket abidesiydi. Musafaha için kıyam lazımdır derdi her seferinde. Kendisini ziyaret eden bütün sevenlerini karşılamak için ayağa kalkardı. Hastayken bile. Politik tartışmaların, gündelik siyasetin çok uzağındaydı. İşi belli, yolu belli, yordamı belliydi. Günde iki öğünden fazla yemez, çok az uyur ve sohbetler dışında pek az konuşurdu. Anadolu'nun işgaline, İstiklal Harbi'ne, tekkelerin kapatılmasına, İnönü'ye, şapka inkılabına ve daha pek çok karanlık kuyuya bizzat şahitlik eden bedeni, memleketi düşmandan temizleyen vatan evlatlarının sanık sandalyesine oturuluşuna dahi şahitlik edecekti. İstanbul'da hukuk fakültesinde okurken yolu Gümüşhanevi dergahına düşse de ziyaret ettiği Esad Erbilli hocanın evladım hitabıyla yeni bir yola girdi ve hikaye bundan sonrasında başladı. Hep sünnete uygun bir yaşam sürdü. Patronu kendisini müşteriye karşı yalana sevk edince yalanın olduğu bir yerden bize hayır gelmez, bana müsaade eder ve çeker giderdi. Sami Efendi ömrünü yoluna feda ettiği peygamberin yanı başında yaşamak ve ruhunu o topraklarda teslim etmek için Medine'ye gitti. on iki Şubat bin dokuz yüz seksen dörtte orada vefat etti.